Muhammed Ali Ezer, Arnavutköy'de, Boluca'da yaşayan 3 çocuklu bir ailenin oğlu ve 15 yaşında efendim. Baba burada Ramiz Bey, aile tekstil işiyle uğraşıyor. Aslen nerelisiniz efendim?
Kars, Sarıkamış.
Kaç yıl önce İstanbul'a geldiniz?
Yaklaşık 30 senedir İstanbul'dayız.
Ha, çocuklar burada doğdu büyüdüler yani.
Tabii tabii çok da burada. Ben 10 yaşında, daha küçükken ben geldim. 12 yaşındaki, 10 yaşındayken ben İstanbul'a geldim.
Evet, eşiniz Semra Hanım ev hanımı, çocuklarıyla uğraşıyor, meşgul oluyor.
Eyvallah. Doğrudur.
Siz tekstil işiyle uğraşıyorsunuz. Normal, geleneksel, harika bir ailesiniz. 3 çocuklu.
Doğru. Doğrudur.
Ta ki Muhammed'in 1 Eylül günü kayboluşuna kadar ailede bir sorun var mıydı?
Yok.
Ramiz Bey.
Kesinlikle bir sorun yoktu. Tek sorun işte ergendi. Biraz yani fazla mesela şuradan kalk şuraya git desem Beydahil yani aklayan, oflayan annesine karşı, bana karşı bir şey yoktu yani. Yani ama annesinin nazı geçtiği için, yani biraz da ergen olduğu için yani tek şeyi bu şekilde. Yani
Tipik ergen davranışları. Yani bana karışmayın, ben kendim hallederim.
aynen.
Bana laf söylemeyin, bana otur kalk demeyin. Bir de galiba günümüzde bu yaş çocuklarında en fazla gördüğümüz ve problem yaratan şey bu internet, sosyal medya, sürekli internette oyunlar, başını oradan kaldıramama. Anneyle 1 Eylül değil de 31 Ağustos günü bir tartışmaları oluyor. Doğru mu? Telefon yüzünden.
Telefon yüzünden, evet telefon yüzünden.
Nedir konu?
Yani aynı şekilde telefona fazla odaklanıyor. Mesela odaları ayrıdır. Geç saatte kadar telefona odaklanıyor. Annesi de zaten yani derslere başlayacak, o telefona bu kadar odaklanma, tek bu. Başka hiçbir, yani başka hiçbir şey yok. Tartışma konusu bu yani. Yani oğlum telefonu elinden bırak, sürekli telefon elinde. Yani telefona bu kadar şey yapma, karışmayın, bana sıkılıyorum, of ah diyerekten annesine karşı. Tabii bana karşı kesinlikle öyle bir şey tartışmaya girmedi bugüne kadar. Ben yanında zaten yapmıyordu yani o şekilde. Annesinin nazı geçtiği için ergendir yani tam o çağda, bir de gelişimi biraz daha mesela 10, 15 yaşında yeni girdi ama 17 yaşındaki gibi biraz 2 yaş daha ergen yani fazla gelişmiş yani.
Yani hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak mı?
Fiziksel olarak, zihinsel olarak biraz daha fazla gelişmiş yani şu an 17 yaşındaki gibi hareketleri var. Büyük, hatta 20 yaşındaki hareketleri var. Yani ben her şeyi ben bilirim, her şeyi ben yaparım. Yani o bir havası var o şekilde.
Ben büyüdüm, ben adam oldum, ben erkek oldum.
Yani bireyselliğini ispat, o klasik ergen tavrıdır zaten.
Evet.
Birey olduğunu ispat etmeye çalışıyor.
Ama isterse 30 yaşında olsun, isterse 25 yaşında olsun, aile 2 gün önce ortadan kaybolan Muhammed'i tabii ki çok merak ediyor. Şimdi mahalleden 7-8 tane arkadaşı varmış.
Onlarla konuştunuz mu? Gidip bir arkadaşının evinde kalabilir. Nereye gidip kalabilir ki bu çocuk yani?
Zaten bu çocuk yani sürekli hani ev aile çocuğu olduğu için kesinlikle yani bizim mahalle dışına bir yere çıkmazdı. Bugüne kadar yani bize yakın Arnavutköy merkez var 3 kilometre, oraya kadar gitmiş değil. Akşam bakkala bile göndersen tek başına korkar gitmez. Yani tek tabii o köpeklerden korkar.
Öyle mi? Bir de adamım diyorlar ya, bir de korkuyorlar bunlar işte.
He. Korkar. Tek başına gitmez. Tek başına karanlık bir yere girmez. Kesinlikle yani sen şey yapsan biz akşam beraber çıkarken ve çayırda bile yürürken bile arkamızdan gelir. Yani o şekilde yani gitmez. Mutlaka ben tahmince orada bir arkadaşın yani bizim bilmediğimiz bir arkadaşın yanındadır yani.
Arkadaşlarıyla konuştunuz mu?
Arkadaşları akşam 8 tane arkadaşı var. Hepsi bizim mahallededir. Hepsini topladık. Hatta 7-8 tane araç biz Boluca'nın bütün mahalleleri hepsini gezdik ama arkadaşlar şimdi hep onlar çocuk olduğu için onları sıkıştıramazsın fazla.
Tabii.
Yani çocuklar gezdirdi gezdirdi. Abi buraya gidebilir, biz buraya gidiyorduk, biz şuraya gidiyorduk hani hep aynı yere dolaştık yani. Ama sadece bu gece yine biz geziyorduk. Akşam eve geldim biraz dinlendim. Saat 2:56. Bizim orada fabrikanın bekçisi var. Aynı zamanda bizim komşumuzdur. Koşarak hani beyaz tişörtlü siyah pantolonlu çocuğun koşarak mahalleye girişini görmüş. Hemen beni aradı. 15 saniye geçmedi. Ben kapı önüne çıktım. Mahalleyi komple aradım, bulamadım.
Sizce o Muhammed miydi?
Ben güvenlik kamerasına baktım. Yani fabrikanın güvenlik kamerasına gittim baktım. Evet oydu. Benim oğlumdu.
Muhammed'ti.
Evet çünkü koşan oydu. Koşan dün gece evet.
Dün gece. Saat kaç sularında?
Saat 2:56.
3, gece 3'te yani neredeyse.
Tabii beni aradığın saate baktım ben telefona. 2:56'da beni aradığı gibi mahalleye giriş yapmış. Tabii koşarak. Mahalleye giriş yapmış. Ben de hemen evi önüne çıktım. Benim çıkmam 10-15 saniye olmadı. Çıktım ama mahallede gezdim bulamadım.
Ramiz Bey, o güvenlik kamerasında belli bir açıya doğru gidiyor ya, görüyorsunuz.
Evet.
Ne tarafa gidiyor? Orada mesela mahalleye girdiğinde sizin eve yakın kısım mı, arkadaşlarının yaşadığı yere mi, bir parka mı gidiyor, parkta mı yatıyor?
Mahalleye giriş yapıyor. Park yok. Bizim zaten mahallenin girişidir orası. Bizimki de 4. evdir. Mahallenin girişidir. Yani orada mahallenin girişi, giriş ev arkadaşının evidir ama tahmin etmem o eve oraya girdiğini. Yani ben tahmince yani akşam olunca, geç saati olunca evin etrafını kolaçan yani bizim acaba beni arıyor mu?
Hayır, bir de daha güvenli bulduğu yere geliyor.
Mahalleyle kastettiğiniz sizin sokak mı? Genelde sokağa da derler de sokağınızı kastediyorsunuz.
Tabii hemen sokağın tam girişine
Kendi sokağınızdan içeri giriş yapıyor.
giriş yapıyor. Doğrudur.
Sokaktan, mahalle derken sokağı
Doğrudur.
Daha güvenli bulduğu bir yer aslında.
Doğrudur.
sokağa gidiyoruz.
Ve artık koşar adımlar, çok hızlı koşar adımlar.
Belki de sizi pencereden izlemeye çalışacaktı. Belki yanıyorlar mı, uyudular mı?
Yani o şekilde giriş yapıyor. Fabrikanın bekçisi de 100 metre ileridedir. 100 metre ileride olduğu için burada bizim mahallenin girişinde ışık olduğu için orayı net görüyor. Yani 200 metre ileride bile orayı net görüyor. Çünkü orada ışık var, lamba olduğu için.
Evet.
Hemen diyor gördüğü gibi beni aradı. Yani beni aramasıyla benim dışarı çıkmam en fazla 30 saniye geçmiş olur.
Ay kıyamam.
Zaten o 30 saniyede kendini kurtarmışlar.
Yine mahallenin etrafında dolaşıyor.
Tabii tabii. Evin etrafında gene.
Anne Semra Hanım telefondaymış. O gece Aynı gün mü, bir gün önce mi yaşanıyor bu tartışma?
Zaten aynı akşamdı, bu akşam da ben çalışıyordum. Benim yanıma geldi, bana yemek getirdi. Ben evin yakında çalışıyorum. Ondan sonra ben evin etrafını temizleyecektim. Gitti bana buradan eldiven de getirdi en son. Ondan sonra da eve gitti üstünü değiştirmeye. Üstünü değiştirmeye. Ben de oğlum sen eve git üstünü değiştirdim. Üstünü değiştirip o anda değiştikten sonra banyosunu yapıp üstünü değiştikten sonra annesiyle bile bir tartışmaya giriyor.
Peki anneye bir soralım. Semra Hanım merhaba, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Canım, nasıl bir tartışma yaşandı ve saat kaçtı? Kaçta evden çıktı?
Babasının da dediği gibi kapıda telefon yüzünden öyle tartıştık.
Hı.
Zaten hep böyle bir dışarıya dönük, dışarıya özenti bir çocuktu.
Hı hı.
Kurban olayım çocuğumu bulun ne olursun. Ali'm, annem, kurban olayım kuzum. Kimse sana kızgın değil. Gerçekten yalvarırım, dön artık evine anne. İzliyorsan, duyuyorsan yalvarıyorum sana. Gel artık evine oğlum. Ne olursun <laughs> yalvarıyorum sana. Oğlum, anne, gel evine. Hep perişan olduk oğlum.
Semra Hanım, bu tartışmalar çok sık yaşanır mıydı?
Çok değil yani, böyle dışarıya böyle dışarıya dönük olduğu için hep beni işte salın, rahat bırakın böyle dedikleri için ben de yani çok korumacı bir anneyim, dışarı bırakmak istemiyorum, zaman kötü ama en korktuğum da başıma geldi.
Yok yok, Allah korusun, korktuğunuz bir şey başınıza gelmedi. Şimdi gece vakti gelmiş, saat 3 civarı mahalleye bir girmiş. Yani bu çocuk öyle çok sokaklarda kalacak, kendini bir yerlere atacak bir çocuğa benzemiyor. Oralarda dolaşıyor yine.
Kurban olayım çocuğuma bulun ne olursun. Yalvarıyorum size çocuğuma bulun.
Lise 2. sınıf öğrencisi. Pazartesi günü okullar.
Doğru.
Akıllıdır, çok akıllıdır, çok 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 akıllı bir çocuk. Herkesin parmakla gösterdiği, terbiyeli, saygılı, kötü bir alışkanlığı yok. Hep bu telefon merakı yüzünden.
Peki canım. Şimdi bu çocuk bence Allah korusun, hiç ben kötü bir şeyden şüphelenmiyorum. Çok açık söyleyeyim. Mahallede hani görüyorsunuz ya kameradan gelişini. Mahallede gidebileceği bir akrabanız. Beni işte 2 gün saklayın. Anneme küsüm, babama küsüm.
Yok yok.
Öyle bir akraba var mı?
Kesinlikle. Yok kesinlikle öyle bir durum kesinlikle yok. Çünkü öyle bir şey yani %1 ihtimal bile yok hani kesinlikle.
O zaman bir arkadaşının evinde.
Hayır, ben bir arkadaş veya akraba olduğunu düşünmüyorum. Çünkü babasına söylerler. Yakındakiler hani çekinir sizden de sizi kıracağından çekinir.
Kesinlikle hepsi. Biz 30 senede o civarda oturuyoruz. O civarda kesinlikle
Yalnız şu olabilir, yani orada pek uğranılmayan bir ardiye veya bir çatı katı varsa oraya sığınıyor olabilir.
Gece yatmak için.
Yatmak için tabii.
Yine mahallesi ya, bir de güvenli.
Hatta ki sizin evin altında varsa orayı hiç aradınız mı? Veya çatı katı.
Zaten bizim evin yan tarafı boş çatıdır. O akşam o çatıya da çıktım.
Ha işte.
Yandaki eve de giriş yaptım. Yani bizim evin üstünde o eve giriş yaptım. Üst katın boş çatı. Oraya da baktım, orada da yok. Yani ne kadar bahçe varsa ne kadar şey. Bu çocuk tek başına korkar. Yani tek başına durmaz. Mutlaka bir arkadaşının yanındadır. Yani bu yani tek başına bıraksan da yani çok korkar, ödü kopar yani durmaz.
Sizin iş yerinizin anahtarı var mı onda? Belki
Yok, yok.
Peki ben çok özür dileyerek şunu söyleyerek bu konuya virgül koymak zorundayım.
gece gidip orada kalabilir.
Muhammed'in arkadaşlarına sesleniyorum. Gençler hadi hep beraber Muhammed'i bulalım. Ya da gördünüz, karşılaştınız, onu ikna edin. Baban ve annen çok üzgün, baban televizyona çıktı. Gel Muhammed, böyle küçük ufak tefek tartışmalar olabilir deyip gelin el birliğiyle bulalım. Ben Muhammed'in arkadaşlarından rica ediyorum bunu. Çocuklar Muhammed'i birlikte bulalım. Şu yayın bitene kadar da bana güzel bir haberle gelin. Haberle gelin, Muhammed bizi arasın. Lütfen bunu birlikte çözelim diyorum.